Valla onu bunu bilmem. Bir kova kadınıyla anlaşamıyorsan kolay kolay bu hayatta hiç kimseyle anlaşamazsın. Çünkü bu insanlar, bu kadınlar anlaşılabilmek üzerine ve insanları anlamak üzerine programlıdır. O yüzden de güzel anlaştığı, iletişimi düzgün kurduğu adamlarla evlilik yaparlar, ilişki yaşarlar ve onları tercih ederler. Haricinde hava grubunun en eğlenceli, en pozitif ve en yaratıcı insanlarıdır. Özgürlüğüne çok düşkündür. Eğer bir kova kadınını özgürlüğüyle sınarsan, arkadaşlarıyla, çevresiyle ve e, işiyle sınarsan seni gözden çıkartmaktan asla çekinmez. Zıttına gitmeyin. Gerçekten kovalar göründüğü gibi evet uyumlu görünür ama çok ters insanlardır. Anında seni tersler ve hayatından dışarıya atar. Kova yaratıcıdır, esprilidir, çok pozitiftir, vericidir, fedakardır. Özellikle kadınları gerçekten aile birliğine ve aile düzenine çok uyumlu insanlardır. Ama gerçekten aksiliği gördüğü zaman ya da tersliği gördüğü zaman aynı baremde, aynı seviyede tepkisini vermekten hiç çekinmez. Bu insanların en büyük özelliği nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Kova kadınlarının mükemmel dişi insanlardır. Süper dişil enerjisini yansıtır karşı tarafa. Fedakardır, bonkördür ve cömerttir kova insanları. Asla pinti insanlar değillerdir. Bu kadınlarda evlilikten, arkadaşlıktan korkmayın. Çünkü dinamiklerinde arkadaşlık ve dostluk, anlaşılmak vardır. Kova kadınları candır. Kova kadınlarını severiz arkadaşlar.